Yine sürprizlerle dolu bir günü sonlandırdık. Seni biraz şaşkın gördüm.
Evet, çünkü kimse beklemiyordu böyle bir şey. İlk defa başımıza böyle sesli bir şey geldi. İşte iki yarışmacı geldi. Normalde ve pregala günü asla böyle bir şey olmuyordu. Zaten hepimiz çok şaşırdık.
Bir Mert olmuştu. Mert gelmişti.
Hı hı, evet, o da başka bir günde gelmişti ama hani şimdi bir de biri de gitmiş oldu ya, Onur'a gerçekten çok üzüldük. Evet, gitmek istiyordu ama yine de yani üzücü, sonuçta haftalardır beraberiz.
Peki seni mutlu eden bir şey oldu mu?
Yani sonuçta tanıdığımız biri geldi. Yeni biri de geldi tabii ki. Yeni bir arkadaşımız daha geldi. Ama yani Görkem'in bizi güldürmelerine de alıştığımız için Görkem'in gelmesi tabii ki de iyi oldu.
Güzel oldu, güzel. Sen bir mutlusun.
<laughs> Evet, komikti yani. <laughs>
Şu an söylemiyorsun ama biz senin tavrından, halinden az buçuk anlıyoruz yani ağır dans atmalarım falan.
Yani bir de zaten bir hafta geçti, hemen gelmiş oldu.
Tam da Berke ile bitirmişken geldi.
Yani evet.
Evet. <laughs> Çok zorlama beni diyor şu an.
<laughs>
<laughs>
Şaşırdık yani. Ya, be- geleceğini düşünüyorduk hepimiz bu arada ama bu kadar erken kimse tahmin etmiyordu yani.
Hadi bakalım yarın bizi neler bekliyor? Göreceğiz.
Bakalım galada neler olacak? Neler neler.
Teşekkürler Aynur.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, Görkem geldi. Aynur'la Berke bitti. Yeni bir aşk da doğabilir, bir düşmanlık da başlayabilir. Ama ben bir kıvılcımlanma olacağını düşünüyorum.